Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar <laughs> Brawl Stars oynuyorum. Abi bak. Şuradaki mega kutudan 6 yazdı. Albay Ruffs çıktı arkadaşlar. Kafayı yiyorum şu anda. <laughs> Arkadaşlar bir maç attım. Abi bak. Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bütün kromatiklerim tam. Bütün kromatiklerim. Hiç kromatik yok. <laughs> Abi mükemmel. Abi ne zamandır Albay Ruffs'ı istiyordum. Sonunda geldi. Hatta videodan önce de şöyle bir iddia koydum. 6 yazarsa <laughs> bir tane kaşıma çizgi atacağım diye. Şimdi bir yere gideceğiz. Ondan sonra videosunu atacağım. Gerçekten çizgi atacağım. <laughs> Abi çok güzel ya. Arkadaşlar bir maç atalım hemen. Abi süper bir şey bu ya. Vallahi süper. <clears throat> Oha ya. Birazcık sesini kısayım. Çok fazla ses geliyor. Baksana arkadaşlar, bir de şunun böyle bir özelliği var. Hem ikili sıkıyor hem de duvarlardan sekebiliyor. Yani Rico gibi mesela. Ama ikili sıkıyor. Daha iyisi. Rico'nun daha iyi olanı. Abi kafayı yiyeceğim. Bütün kromatiklerim tamamlandı ya. Vallahi bütün kromatikler tam şu an. Vallahi bütün kromatikler tamam. Arkadaşlar bir de şu 1000 tane jetonluk görevi de yapabileceğim artık. Gelsin bakalım şu Rosa. Abi kafayı yiyeceğim. Bak bu Tomar 753 Türk bu. Abi kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar bundan sonra da Nani gelecek. Ben eminim Nani gelecek. Bir tane destansım kaldı. O da Nani arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.